Vendor'la yaptığımız ortak operasyonlarda biri onlardan biri bizden iki kişi öldü. Tetikçiler de temizlendi. Olayların failleri meçhul kaldı. Dosyalar kapandı. Dolayısıyla sac ayağının ikisi tamamlandı.
Bu durumda operasyonun üçüncü ayağına sıra geldi.
Evet. Vendor'un istediği çalışmaları yaptım.
Vendor söz etmişti.
Gerekli bilgiler bu dosyada.
Demek üçüncü adım bir etnik cinayet.
Evet. Bu defa perdeye bir yerel yönetici çıkacak. İkinci sayfada detayları var.
Yerel yönetici ha? Çok etkileyici. Bu son vuruşla ülkede iç savaş bile çıkabilir.
Bu bir ihtimal değil Mithat Bey. Bu bir gerçek. Planlanmış ve düşünülmüş bir gerçek.
Gelemiyorum dedim. Ailem izin vermiyor artık. Evet, çocuğum. İzin alamıyorum. Unutun artık beni. Üf.
Teyzem niye sinirli?
Teyzem biraz hasta canım. Vendor. Nilüfer'le ilgilenilmesi gerekiyor. Güzel kızım. Uykun gelmedi mi senin?
Ben annemi bekliyorum. Namazını bitirsin birlikte uyuyacağız.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Kızım nasıl denir bilmiyorum ama... İbadetin kutlu olsun mu denir yoksa...
Genelde Allah kabul etsin denir.
Peki, tamam. Bir daha öyle demeye çalışırım. E, bu her gün değil mi bu namaz işi?
Evet, günde beş defa.
Evet. Günde beş defa biraz zor değil mi? Bir ömür boyu bu işin sonu yok gibi. Bitmek nedir bilmez herhalde.
Hem yorucu hem usandırıcı bir iş.
Namaz insan ruhunun su gibi, hava gibi, gıda gibi bir ihtiyacıdır. İhtiyaçlar tekrarlanınca ne usanç verir ne de yorucu olur baba.
Olabilir ama aslında Tanrı insanlardan niye bu kadar zorlayıcı bir şey istesin ki? He? Yani o kadar güçlüyse insanların ibadetlerine niye ihtiyacı olsun ki?
İbadetleri, ihtiyaçları olan Allah değil baba, bizleriz. Hasta doktor ilişkisi gibi düşün. İlaca kimin ihtiyacı var?
Hmm. Kısa zamanda tam bir teolog olmuşsun.
Bunlar o kadar da karışık işler değil baba.
Evet, olabilir. Ama benim inandığım Tanrı insanları ne yakar ne de zorlar.
Benim inandığım Allah da ne yakar ne de zorlar. Yeter ki insan kendini ateşe atmasın.
E o zaman ateş olmasa daha iyi olmaz mı?
Güneşin olmadığı dünyada hayat olur mu? Ama birileri tedbirsiz davranıp kendini yakıyorsa, suç güneşin mi yoksa kendini güneşe atan insanın mı?
Vay vay vay. Desene karşımızda sıkı bir diyalektik uzmanı var.
Ben diyalektik yapmıyorum. Sadece inançlarımın sağlamlığını gösteriyorum.
İlginç. Ben daha çok körü körüne inandığını düşünmüştüm.
Allah bizden yarattığı güzelliklere bakarak düşünmemizi ister. Böyle bir inanç nasıl körü körüne olabilir ki?
Öyle diyorsan diyecek bir şeyim yok kızım.
Baba, Nergis hakkında konuşmamız gerek.
Seni dinliyorum kızım.
Kızımın velayetini istiyorum. Baba! Seni ona bırakmam kızım.
Beni kime bırakmazsın anne?
Hiç kızım. Hadi uyu sen.
Demek üçüncü adım bir etnik cinayet.
Evet. Bu defa perdeye bir yerel yönetici çıkacak. İkinci sayfada detaylı bilgileri var.
Kim olduğunu bilmiyoruz. Sadece yerel bir yönetici olduğunu biliyoruz. Eğer o dosyaya ulaşabilirsek...
Bu şu an imkansız. Ama bir ipucu verdiler. Etnik cinayet. Başkanın kim olduğunu tahmin edebiliriz.
Peki ne yapacağız Ziya abi?
Bu bilgi internet gazetelerine geç, süratle yayılmasını sağla.
Bu yeterli olacak mı?
Dediğimi yap. Gerisini merak etme.
Tamam.
Adam hakkındaki bilgiler geldi. Gece yarısı uçuyorsun sabah. İlk uçakla geri dönüyorsun. Ziyaret edeceğin kişi ise bu.
Adı geçen yerel yöneticiye suikast yapılacağı ihbarı internete bomba gibi bir haber olarak düştü. İnternet sitelerine flash haber olarak verilen ihbar üzerine İçişleri Bakanlığı harekete geçti.
Kim sızdırdı bu haberi?
Olaya İçişleri Bakanlığı karıştıysa bu çok ciddi bir şey.
Samuel'i hemen uyar.
Olur. Nasıl? Operasyonlarda iletişim kurulmaz. Bilmiyor musun?
Nilüfer, niye yemiyorsun kızım?
İstemiyorum.